Evet, merhaba, günaydın sevgili dostlarım, arkadaşlarım. Evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şükür kavuşturana. Evet, bu güzel e, sonbaharda, evet güzel bir Eylül sabahında sizlerle birlikte olduğum için mutluyum. Güzelce kahvemizi içtim, kapattım. Kimler için? Güzel boğalar için, ihtişamlı, bütün güzellikleri seven, gören boğalar için, ay yükselen güneş burcu boğa olan kardeşlerim. Bu güzel kahve falı sizlere gelsin ve bu burçta olmayıp inanarak dinleyen bütün kardeşlerimize gelsin. Ee, evet güzel kardeşlerim, ben her zaman diyorum inanın. Herkesin bir vakti saati var. Bu vakit saat geldi mi ben de dahil olmak üzere bekliyorum. Ee, ve geleceğine ben inanıyorum. Kendim çünkü e, inan her şeye inan, inanç en önemlidir. Hangi dine mensup olursanız olsun önemli olan şey inanmaktır. İnandığınız zaman zaten e, her şey oluşmaya başlıyor. Bir de bir şey söyleyeyim size. Mesela bir şey sizin içinize bir dua etme e, hissiyatı verildi değil mi? Eğer bu hissiyatı veren yani kendi kendinize e, gelmiyor bu hissiyat. Bu hissiyat size verdiriliyor. Yukarıdan e, olacağı için önceden sizin kalbinize önce gönderiliyor ve siz bunu ondan sonra istiyorsunuz. Yani siz zannetmeyin ki kendi iç e, içinizden gelen bir şey değil. Bu önce size verdiriliyor. Bu amaç için sizi yönlendiriliyorsunuz. Dualar başlıyor, dilekler başlıyor, umutlar başlıyor ve sizin bu yoldaki imtihanınız başlıyor. Vereceğiniz çabalar, e, inan, inançlar bakılıyor, ediliyor. Yine çok konuştuk. Ona göre inanın, bekleyin. Bir de benim uğurlu, bereketli enerjilerimi zamanla aldıkça göreceksiniz. Ben çok inanıyorum. Ee, sizler bana dönüş yapacaksınız. Sözlerimin de arkasındayım. Evet güzel boğalar. Ee, evet şimdi ne diyelim, neyse halimiz diye şöylece de bir kaldıralım bakalım. Ben de merak ediyorum boğaları neler bekliyor. Boğaları evet bakın gücü gördünüz mü? Fil gücünü. Bir ağaç, siz büyüyorsunuz, güçleniyorsunuz. Bakın aile çevreniz daha da kökleniyor, kök salıyor ve bundan güç alıyorsunuz. Aileniz gerçekten etrafınızda toplamayı çok seviyorsunuz. Aile bağlarını çok sevdiğiniz için çok değer veriyorsunuz aile bağlarına. Ee, büyüklere, atalara, e, evla, evliyseniz evladınıza, kardeşinize, bekarsanız da anne babaya çok değer veriyorsunuz, kökleniyorsunuz. Ee, gerçekten sevdiğinizi gerçekten çok seviyorsunuz, sahipleniyorsunuz. Görüyorsunuz, güçlenmeyi görüyorsunuz.
E, gerçekten güç alacaksınız. Sevdiklerinizle birlikte, onların destekleriyle birlikte güçleneceksiniz. Şöylece de bir bakalım. Ey boğalar, bu nazar nedir? İçinizi kapatmışsınız bir şeye. İç dünyanıza dönmüşsünüz. Evet, iç dünyanıza dönmüşsünüz de gücünüzden dolayı, sizin gerçekten güçlü duruşunuzdan dolayı çok da nazar alıyorsunuz. Siz duygularınızı kolay kolay dışarıya yansıtmayı sevmiyorsunuz. Ancak sizi gerçekten çok yakın, birinci derece çok güvendiğiniz birisi olursa yansıtıyorsunuz. Ki e, çok gücünüzden dolayı bir de nazar almışsınız. Bakın etrafınızı da kapatmışsınız. Çevreye karşı da kapatmışsınız. Nedir sizi e, böyle içinize kapatan, bir şeyleri kapatmışsınız. İç dünyanızda e, bir şeyleri yaşıyorsunuz ama dışarıya da dimdik duruyorsunuz. Belli etmemeye çalışıyorsunuz. Evet, şurada da bakın güzel bir bayan var. Bayanın kucağında bir bebek var. Evet, e, evliyseniz yakında bir e, bebek haberi alacaksınız. Belki bu siz değilsiniz, evladınızın olabilir. E, ya da çok değer verdiğinizin, kardeşinizin ya da çok değerli sizin için birisi olabilir. Evet, görüyorsunuz bu e, alacak, bu çocuğunu kucağına alacak. Hayırlısı olsun diyelim. Her şeyin Rabbim hayırlısını versin diyelim. Şurada da bakın öfkeyle sanki böyle güçle birlikte yukarıya çıkıyorsunuz. Ee, ne kadar bakın şurada e, boğanın bir ayağı hani gözükmese de, yani yara da alsanız, evet şu aralar biraz yara sanki almışsınız. Ee, yani çevreniz, ailenizle çok değer verdiğiniz kişilerin belki kaybı olabilir, belki hastalığı olabilir e, gibi gibi e, yara da alsanız bunu dışarıya göstermek istemiyorsanız, istemiyorsunuz. Kendinizi çevreye karşı çok dik tutmaya çalışıyorsunuz ki gerçekten aslında böyle olunması lazım. Ee, siz en iyisini yapıyorsunuz. Ee, en güzelini yapıyorsunuz. Şurada bakın yine bir e, şuradaki hani bayanın kucağındaki çocuk. Şurada da zaten yine e, çocukla ilgili bir şeyler olacak, gelişmeler olacak. Onunla ilgili e, güzel gelişmeler olacak. Her şeyin hayırlısı olsun diyelim. Evet güzel boğalar. Şöyle de bakalım. Ee, sizler gerçekten ailesel olarak e, ne kadar şurada gücünüzü gördük. Gücünüzü çok güçlendiğiniz için de aldığınız nazarlar ve e, çevrenizde sizin ve ailenizdeki hastalıklar olsun, kayıplar olsun sizi gerçekten biraz yıpratsa da e, siz hala e, her şekilde e, gerçekten mücadeleye devam ediyorsunuz. E, ayakta kalmaya e, gücünüzü hiçbir şekilde hani Ne diyeyim, e, hiç kimsenin, düşmanınızın, çevrenizin güçsüz olduğunu görme, göstermeyi istemiyorsunuz. Manevi, e, maddi olarak gerçekten güçlü durumdasınız. E, o gücünüz var, çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, e, gelir gel, e, bir, bir taraftan da e, gelirleriniz de geliyor kendi şeyinize yetecek kadar. Şurada da bakın görüyorsunuz birisi var. Size o kadar bir siz güçlü birisi var ki hayatınızda. E, bu kişi gerçekten e, size çok destek veriyor. Bu bir erkek. Evet, bu güçlü erkek. Bu sizin e, siz olabilirsiniz, eşiniz olabilir, kardeşiniz artık çok yani e, olabilir, evladınız da olabilir. Çok güçlü birisi. Onun e, gerçekten gücü size e, çok çok fayda veriyor, çok sizi rahatlatıyor. Etrafında olması e, size gerçekten rahatlatıyor. E, size destek oluyor e, ve o gerçekten de hayatınızdaki bu kişiyi hiçbir zaman kaybetmeyin. Siz değilseniz eğer. Çok güçlü, nasıl güçlü diyelim, e, her konuda destek oluyor, her yere koşturuyor. E, sizler ne kadar güçlüyseniz o yanınızdaki eşiniz olabilir, evladınız olabilir, kardeşiniz olabilir, artık her kimse her koldan size gelip desteğini gösteriyor. Şu aralarda evet burçlarda birkaçtır bakıyorum. Desteklenme, hani toplum e, olarak bir desteklenmeleri çok çok gördüm. Ee, evet şu aralarda herkeste şöyle birkaç burçta da e, nazarlanmalar var. Evet güzel boğalar, e, şuradaki e, şu şunun sanki parçası gibi bir şeyleri artık e, hani eksik olan parçaları bütünleştirmeye çalışıyorsunuz. E, artık e, her şey yerine e, bulmaya başladı. E, bakın orada da gene aynı şurada destek veren kişi burada da aynı şekilde yine çıktı. E, onun desteğiyle birlikte e, eksik parçaları da tamamlıyorsunuz. E, ve şurada da ben sanki Türkiye haritasını gördüm. Onunla ilgili güzel bir gelişme olacak. Bir de deve gibi yükünüz olacak. Evet, güzel deve gibi bir yük geliyor hanenize. Ee, ve şurada da bir yüz gördüm. Siz görebildiniz mi bilmiyorum. Hani o birleştirici şeyin arkasında da iki tane yüz var. Ee, bir şey için yüzleşme gibi. Evet bakın şurada sanki bir elmanın iki yarısı gibi iki kişinin bir araya gelip bir şeyleri artık paylaşması, e, herkes kendi payına olan şeyleri alması gibi. Belki bir mirastır, belki başka bir şeydir ama bunlar artık gündeme gelecek. E, neyse mal mülk olaylarında bakın diyorum. Mal mülk olaylarında paylaşımlar çıkacak hayatınızda. Bu siz olabilirsiniz, annenizin, babanızın, evladınızın, yani bir paylaşma var. E, paylaşımlar olacak. Mal mülk olaylarında paylaşımlar olacak. Şurada da bakın arsayla ilgili, şunlar arsa parçaları. Onlarla da ilgili paylaşımlar olacak. Yani bir miras e, paylaşımları, para paylaşımları e, vesaire gibi gibi artık bunları gündeme getireceksiniz. Evle ilgili şunlar da bakın şöyle evler, bakın göz göz evler beş vakte kadar, beş vakit çıkmış, beş vakte kadar bunlarla da ilgili güzel aydınlatıcı e, haberler alınacak. Şurada evlerin altında da bakın harfler var. P, A, F, Ş, şuradaki Ş gibi P, A, F ya da P, A, C, yani bu bir şirket olabilir, bir site olabilir, yani büyük bir yer. Çünkü çok insanların girip çıktığı e, büyük bir yer. Bununla da ilgili e, belki sitenizin bakın e, sanki rakam da var. Sitenizle ilgili bir şey olacak. E, hayırlısı olsun diyelim. E, bununla da ilgili bakın yine böyle bir araya gelinecek. Bununla da ilgili bir kararlar verilecek. Kimileri verdi, kimileri verecek. Evet güzel kardeşlerim. Şimdi de şöyle tabağımıza geçelim. Evet, boğaları gördüğümüz gibi de destek destekler alıyor. Maddi ve manevi paylaşımlar, sanki miras gibi onları gördük. E, fincanımızda. Bakalım tabağımızda neler çıkacak. Biraz beklediği için hemen de şöyle sallayalım, akmıyor. Evet, güçlü boğalar, her bakımdan güçlü. Bakın büyük paralar. Evet, fincanın içindekini bu tabak da destekledi. Bayağı büyük bir para alacaksınız. İki parça halinde, öyle az boz maaş parası değil bu. Miras parası gibi yüklü paralar gelinecek. E, yüklüce paralar gelecek. Yani e, iyi bir miktarları en, yani herkesin tabii bütçesine göre bu değişir ama e, gerçekten e, iki parça halinde yüklü bir miras, para olabilir, mülk olabilir ama para da geleceği kesin. E, ve daha fazlası da olabilir kişiye göre, dediğim gibi hani herkesin bütçesi de farklıdır ama ben boğaları bakın burada net söylüyorum, desin deseniz ki yok öyle bir şey, gelmiyor böyle bir şey, gelecek bakın kardeşlerim. Belki piyangodan olabilir, belki bir mirastan olabilir. Yani belki atanızdan birisi size verebilir, bağışlayabilir ya da bir birikiminiz var, bu kat kat değer kazanacaktır. Yani gibi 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 siz bunu biliyorsunuz. Ee, biliyorsunuz bu size gelecek. Bakın şurada A, T sanki harf var gibi isminde, soy isminde hani olan kişilerle ilgili güzel bir şeyler olacak, gelişmeler olacak. Yine burada rakamlar, harfler var. Yine burada dediğim gibi sanki böyle büyük binaların hani belki kentsel dönüşüm oluyor ya da e, site gibi hani bir yerlere girilecek, yani büyük, çok kişinin e, yoğun kişilerin olduğu e, ve bundan güzel kazançların olduğu güzel bir şeyler olacak hayatınızda.
Evet güzel dostlarım, güzellikler bakın çok çok güzel hanenizdeki görüyorsunuz. Hanenizde havalanmış. Sanki ev değişikliği yapmak istiyor gibisiniz. Bakın balığı görüyorsunuz. Balığa hakimsiniz. Üstünde sizsiniz. Gerçekten sizsiniz. Eğer siz bekarsanız da e, gerçekten daha da güçleneceksiniz. E, bu size gelecek. Görüyorsunuz ya burada bir bayan var. Bayan olun, erkek olun hiç fark etmez. E, cinsiyet e, olarak. E, bakın bir, bu parçanın bir eğer bayansanız bakın bu parçalar size gelecek. Erkekseniz de fark etmez aynı şekilde. Ama daha çok ben boğa bu kadınlarını daha güçlü gördüm. Daha maddi açıdan daha da bir bereketli gördüm. Erkeklerin de görüyorsunuz iyi bir bakın balığı görüyorsunuz. Koskocaman bir balık ve evle ilgili e, gerçekten e, güzelliklerin olacağı. Belki siz e, şöyle bir şey size gelecek, sizin haberiniz yok ya da siz ketum davranıyorsunuz bir şekilde gibi gibi. Evet, e, hanenizin artık etrafı aydınlanmalar başladı. Sizi gerçekten kıskananlar çok. Bunu bilmiş olun. Yüzünüze belki gülebilirler. Çünkü sizin gücünüzün karşılığında sizinle belki uğraşmak istemiyorlardır. Yani başına bela almak <laughs> istemiyorlar gibi gibi siz anladınız. Yüzünüze şöyle böyle e, güzel gülücükler atıp ama arkanızdan da böyle sizin ayağınızın kayması için de mücadele eden kişiler var. Bunlara karşı çok uyanık olun. Gerçi siz çok akıllısınız, çok böyle temkinlisiniz. E, kolay kolay da hayatınıza da herkesi de almıyorsunuz. E, belki yeni gençleri bilemem ama oturmuş bir boğa gerçekten nereye bastığını, ne yap, nasıl bir hareket edeceğini çok çok iyi bilir. Evet, e, bütün hani güçlü olan şeyleri, güzel olan şeyleri de hayatına almayı ister. Şurada da bakın e, bir tane bir genç var, elinde çiçekler var. Evet, e, bu siz olabilirsiniz, evladını eğer sizseniz birisine hani aşk ilan edeceksiniz. Değilseniz de size hani belki bekarsanız da sizin karşınızda size edilecek. Eğer siz evliyseniz sizin e, ailenizde, hayatınızda öyle bir e, evladınız olabilir, çok yakınınız olur. Onunla ilgili bir haber alacaksınız. Bir sevgili, sevgi olayları. Ya şu, şu paracıkları görüyor musunuz? Şu mal mülkü, parayı, mirası görüyor musunuz? Çok çok güzel. Yani çok çok güzel. En güzelleri daha da güzelleri de gelsin. Evet, bir gelin alma, gelin verme gibi bir durum da var. Ee, bununla ilgili siz çok çabalıyorsunuz. Belki işte bekarsanız siz böyle e, Size hani bir güzel karşılıklı bir şeyler gelecek. Evet, güzel bir kısmetler gelecek. Siz tabii ki e, genç kızsanız e, gerçekten durumu variyet, va, e, zenginliği iyi olan birisini bekliyorsunuz. Ve bunlar da size gelecek. Eğer bir erkekseniz de aynı şekilde e, hiç fark etmez. E, erkek olsun, biliyorsunuz e, fallarda cinsiyet fark etmiyor. E, sadece gözüken şeylerde hani belliyse de bayan erkekse de onu da belirtiyoruz zaten. Şurada da bir kız çocuğu var. Ee, evet bir e, ya gelin alma ya da gelin verme, kız verme gibi bir durumlar olacak yakınlarda. Zaten şurada da görüyoruz, dediğim gibi bir aşk hani e, beyan etme durumları var. Ya e, çok güzel, gerçekten çok çok iyi. Ben her yine maşallah diyeyim, nazarlar değmesin inşallah. Ee, gerçekten boğalar yani koçlar, boğalar bu sene e, çok çok para olarak, maddi olarak gerçekten iyi bir durumdalar. İyi kazandılar. Şu bir iki senedir de bayağı güçlü durumlara geldiler. Ee, her şeyin en iyisi olsun, en güzelleri olsun. Bakın şurada isminde, soy isminde R harfi olan, evet, arı gibi de böyle bir çalışma içindeler ve o paranın altında da zaten e, gene isminde soy isminde R harfi. Şurada da zaten e, dediğim harfler var. E, bir de şurada şöyle de bakarsan Y harfi. A, T, Y, R. Artık siz bunlardan e, hangisi, şöyle de bakarsan H harfi. Bu isimlerden olan kişiler e, kendilerine e, güzel bir şeyler gelecekler e, beklesinler e, ve daha da güzel, bakın şurada da iki kişi bir şeye binmişler gidiyorlar. Çok güzel şeyler olacak hayatınızda. Hayırlısı olsun diyelim. Rabbim en güzellerini, en iyilerini versin diyelim. Siz de, de siz de ne yapacaksınız? Destek e, yapmayı unutmayacaksınız. Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın güzel kardeşlerim. Biliyorsunuz sadece ve sadece sizler için buradayım. Ücretli bakım yapmıyorum. Güzel, e, uğurlu enerjilerimi, bereketli enerjilerimi sizlere gönderiyorum. Herkese de baktırılmaz, bunu bilin. Karşıdaki insan size negatif enerjilerini yükler, sizin güzel enerjilerini alır. Bunu hiç bilmiyor çoğu kişi. Evet, ben size güzel e, uğurlu enerjilerimi gönderiyorum. Bunu zamanla anlayacaksınız, göreceksiniz. Bana dönüş yapacaksınız, ben eminim. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.